Hiç düşündün mü içinde yaşadığımız bu devasa evren aslında neye benziyor? Bediüzzaman der ki, bu kainat o kadar düzenli bir memleket, o kadar muhteşem bir şehir, o kadar süslü bir saraydır ki, bakınca büyülenmemek elde değil. Ama bir düşün, bu kadar muazzam bir sarayın bir ustası, bir sahibi ve bir yöneticisi olmaz mı? Elbette olur. Celal ve güzellik sahibi o sanatkarın bu sarayda en özel muhatabı kim olabilir? Madem bu kadar görkemli bir saray var, elbette o sarayın her köşesiyle ilgilenen, duygularıyla her şeyi hisseden ve her şeyi anlamlandıran bir insan olması gerekir. İşte o insanla o muhteşem sanatkar arasında çok yüce, çok özel bir bağ olmalı. Onun insana söyleyecek kutsal bir sözü, özel bir ilgisi olmalı. Yaratıcıyla en üst düzeyde bağ kuran o özel insan kimdir? Tarih boyunca yaratıcısıyla bağ kuran pek çok insan oldu. Ama bir kişi var ki yeryüzünün yarısını, insanlığın 1/5'ini manen aydınlattı ve evrenin anlamını tamamen değiştirdi. O kişi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İşte bu muazzam bağın en üst mertebesi olan Miraç en çok ona yakışır ve ancak ona uyar. Miraç insanın yaratıcısına olan yolculuğunun zirvesidir. Bu hakikat senin de içini aydınlatmıyor mu? Daha fazlası için beğenmeyi unutma.